Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselam ala Resulina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. La havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billahil aliyyil azimil kerimir rahim. Kıymetli seyircilerimiz, Kıssalar Diyor ki programımız devam ediyor efendim. Kıssamız diyor ki, emsallerimizin üzerinden yaşanan hayat, ibretlik olaylar diyor ki, ey insanlık, kainat misafirhanesinde sayılı nefeslerinizi alıp verirken, idrak ve şuurla alıp verin. Canın sahibi cananınız, Mevlanızdır. Unutmayın. Kör yaşamayın. Kaçmayın. Davete, rahmet davetine, huzura davete uyun. Fakat insanoğlu hazırı seviyoruz. Hazır dediğimizde nefsimizin hazlarıdır, keyfidir. Hemen ulaşacağı şeylerdir. Arkadaki nimetler eğer biraz perdeli ise, biraz da sıkıntılı ise onlardan da kaçıyoruz, usanıyoruz, korkuyoruz. Subhanallah, Allah'ın güzel dediklerine nefis nasıl, hangi bahaneyle kötü diyebilir? Fakat şeytan süslemesiyle renkler değişiyor, zevkler değişiyor, haller değişiyor. Maalesef insan fani olanı tercih edip ebedi olanı terk edebiliyor. Fıtratımızda böyle bir durumun da olduğunu bilerek kendimize ona göre bir ilaç arayalım, derdimize derman soralım. Ya Rabbi diyelim, duamıza kendimizi katalım. Kardeşler, belki şöyle bir soru sorabilirsiniz. Musa Aleyhisselam Efendimizle ilgili kıssalar, olaylar kavmiyle, tabi Kur'an-ı Hakim'de uzunca anlatıldığından belki de en fazla konu edilen kavim Hazreti Musa Aleyhisselam'ın kavmidir.
Onlar demek o günkü insanların hemen her çeşidini temsil ediyorlar. Her çeşit fıtrat yan, her türlü itaat veya muhalefet meydana geliyor. Onun için onlar üzerinden bize çok dersler veriliyor. Uzadı, yani uzun oldu denebilir. Uzun olmadı, çoğaldı. Yani bize verilecek mesaj çoğaldı, ibret çoğaldı, hikmet çoğaldı. Ve biz de Kur'an-ı Hakîm'e göre devam ediyoruz kardeşler. Musa Aleyhisselam Efendimizin Cenab-ı Hak'la vaatleşmesi, sözleşmesi vardır. Bu da anlatılıyor. Tevrat'ın verilmesi için Cenab-ı Hak'tan aldığı ilhamla Hazreti Musa Aleyhisselam kavmine demişti ki, bu firavundan kurtulursak size Allah müstakil bir kitap verecek diye müjde etmişti. O firavundan kurtuldular. Ve onlar dediler ki bize vaat ettiğin kitap nerede? O zaman Rabbul Alemine yöneldi. Cenab-ı Hak da sana kitabımızı vereceğiz. Bundan önce otuz gece, otuz gece onlardan ayrıl, huzurumuza gel. Cenab-ı Hakk'ın dediği yeri Tur Dağı'na çağrılıyor ve otuza diyor on daha ekledik, kırk gün. kırk gün ibadet taat etmesi, oruçla, zikirle, fikirle, tefekkürle kendini vahye hazırlaması için kırk günü Rabbul Alemin gelip emrettiği yerde geçirmesini istedi. Ve Musa Aleyhisselam da Tevrat'ı bundan sonra alacak. Yerine Harun Aleyhisselam'ı vekil tayin etti. İsrailoğullarının başına. Bunların işini sen idare et. Çıkan meseleleri sen hallet, ıslah et. Aman fesada kapı açma dedi. Onların huyunu suyunu biliyor. Hemen bozulmaya müsait bir fıtrata sahip idiler. Ve zaten az sonra da ispat edecekler. Onlar dediler ki tek başına gidiyorsun, Subhanallah, Subhanallah. Bu ümmette olmayan her şey sanki terslikler onlarda var. Dediler tek olmaz, senin yanında bizden de şahitler bulunsun. Sen o kitabı aldın mı almadın mı? Allah seninle konuştu mu konuşmadı mı? Şahitler bulunsun diye ısrar ettiler.
Subhanallah. Hiç kimse Muhammed Aleyhisselam Efendimiz'e iman edenler onu görüp ne ile? Baş gözüyle değil, gönül gözüyle tasdik edenlerden kim sormuştur? Bu haberi Cibril mi getirdi? Başka duyan var mı? Bizden de iki kişi bulunsun, Ebu Bekir Sıddık, Ömer de bulunsun diyen hiçbir mümin çıkmış mıdır? Muhammedül Emin Aleyhisselam Efendimiz, bu Rabbimin ayetidir, bu kelam-ı ilahidir, kutsi hadistir, bu benim sözümdür ne demişse el hak doğrudur demişlerdir. Onlar ısrar ettiler, vahyi alırken Tevrat'ı yetmiş kişi şahitler bulundurdular. Seçildi. Seçildi kardeşler. Musa Aleyhisselam Tur Dağı'na yetmiş kişiyle birlikte gitti. Rabbul Alemin'in emrettiği üzere Cenab-ı Hakk'a yönelme, ibadet, taat, tefekkür, oruçla özellikle orucu tercih etmişti. Saadetli vücudunu o ilahi vahye hazır hale getirme adına sükunet, dinlenme, tefekkür. Fakat bu arada kavmi otuz gün geçtikten sonra içlerinde Samiri denen bir adam, tam fitneci, görünüşte e, dine girmiş, teslim olmuş, Müslüman gözüküyor ama içinde münafık bir kimseydi. Bu adam sanatkar bir adam bir taraftan. İsrailoğulları çıkmadan önce yerli Mısırlılardan, Firavun'un kavminden ödünç veya öylesine hediye altın almışlardı. Yüklü miktar. Bunlar daha sonra iade ederiz diye alınmış ama helak edildiklerinden iade edilecek tarafı kalmadı. Harun Aleyhisselam'a sordular, bu altınları ne yapalım diye. O da buyurdu ki, şu anda hükmünü ben bilmiyorum. Bize ganimet helal değil. Çünkü önceki ümmetlere böyle bir ganimet, düşman malı helal, helal değildi. Musa Aleyhisselam dönsün sorarız. Onları bir yere koyun dedi. Ve biriktirdiler. Onlar da tamam dediler. Fakat Samiri denen münafık onlara dedi ki, bana altınlarınızı getirin, ben onlardan harika bir iş yapacağım size.
O altınları topladı, eritti, ondan buzağı şeklinde bir heykel yaptı. Buzağı altından yapılmış, İçine öyle bir sanat uyguladı ki rüzgar arkadan girdiğinde ağzından böyle acayip de sesler, nameler çıkararak sanki bir buzağının sesi gibi ses veriyordu. Zannediliyor ki konuşuyor. Ayrı bir imtihan daha oldu. Musa Aleyhisselam ona dönüp de niçin bunu yaptın deyince ayette de geçiyor. Ben diyor bunu nefsim süsledi diyecek ve o elçinin, sana gelen elçinin izinden elçi Cebrail Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam'ı diyor Tur'a götürmek için insan suretinde gelmişti. Bir atı vardı yanında. Samiri de oradaydı. Onu uğurlarken, çıkarken baktı ki atın bastığı yer, onlar zannettiler herhangi bir insan yardıma gelmiş. Atın bastığı yer yeşilleniyordu. Bu tarihi bilgi. Ama ayette geçen elçinin diyor izinden bir avuç toprak aldım. Atın ayağının bastığı yerin yeşillendiğini görünce bunda bir olay var. Bu herhangi bir at değil, bu gelen de herhangi bir insan değil deyip o cin fikirli Samiri onun atının bastığı yerden bir avuç toprak almış. Ayette geçen elçinin izinden bir avuç toprak aldım, içine attım. Buzağının diyor heykelinin içine attığı zaman böyle bir acayip sesler çıkmaya başladı. Sanki hayvan güya konuşuyor. Konuşuyor da ne diyor? Ses çıkıyor. Ve Samiri dedi ki, Subhanallah, hayret etmemek elde değil. Ey kavmim, sanki söz sahibi gibi, bu sizin Rabbinizdir, bu sizin ilahınızdır. Putu diyor, gösterdi. Millet evet önce hayran hayran baktı. Buzağı heykeli, altından süslü güzel, çekici bir şey. Bir sanat eseri olarak kalsaydı aferin denecekti. Adam nereden giriyor? Bakın konuşuyor. Aslında konuşmuyor. Buzağı gibi ses çıkıyor. O da diyor rüzgarın içindeki uygulamadan dolayı çıkardığı sesiydi. Bir de o attığı şeyin ona verdiği bir imtihan. İşte ilahınız budur. Musa bunu unuttu, aramaya gitti.
Halbuki çıkarken Tevrat'ı almaya giden Musa Aleyhisselam'a yetmiş kişiyi de güya güvenmediler, yanına şahit olarak eklediler. Döndüklerinde onları dinleyecekleriydi yani. Tevrat alındı mı alınmadı mı? Şu kadar hesaplı bir ümmetin, milletin, kavmin sıkıntısını bir düşünün. Her gün ayrı bir imtihan yaşıyorlar ve yaşatıyorlar. Böyle dünyanın tadı olur mu? Bu nefisle bu alem güçlerini da maharet zanneder bu nefisler. Hemen tabi olanlar oldu. on iki bin kişi diyor tarihi bilgiye göre hariç. Harun Aleyhisselam, ey kavmim siz niye fitneye düşüyorsunuz? Bunun altı üstü buzağı bu. Neden yapılmış? Anasından doğmamış. O eritilen altınlardan dökmüş. Adam o sanatını uygulamış ve bu maharetiyle bir ses çıkıyor ama e çıkar. Yapraklardan da ses çıkıyor. Kuşlardan da ses çıkıyor. Yahu buzağının kendisinden de ses çıkıyor. Buzağından ses çıkıyor diye, inekten süt çıkıyor diye bu benim Rabbim mi demelidir? Diyor bu insanoğlu. O gün demişler, bugün de diyorlar. Kedilere tapanlar vardır. İneklere güya onda bir harika olay var diye. Harika var doğru. Ama o bir varlık, o bir sanat. Senin sanatın değil. Kendini doğuran hayvanın da işi değil. Onu yapan hayvanın da kendi işi değil. Aynı otuz sen de yiyebilirsin. İş midede ise, çiğnemekte ise, hadi senden de süt çıksın bakalım. Bu bir kudrettir. Bu bir rahmettir. Bu bir ilahi sanattır. Bu bir imtihandır. Bu bir vakıadır. İnekten süt çıkıyorsa ineğe mi tapmalıdır? Onlar maalesef, maalesef kardeşler, buzağıya ilahımız diye tapanlar oldu. Subhanallah, Musa Aleyhisselam'a Rabbul Alemin kırk günden sonra Tevrat'ı ikram buyurdu. Ama o sırada Tevrat'ı verirken buyurdu ki senin ümmetin buzağıya taptı. Mevla'dan, alemin Rabbinden bu haberi Musa Aleyhisselam duydu. Fakat Tevrat'ı aldıktan sonra Tevrat ona levhalar halinde verildi. Daha önce Musa Aleyhisselam'a on sayfa verilmişti. Ve şimdi Tevrat verildi. Tevrat verildi, Tevrat'ı aldı. Tevrat'ı alırken bir imtihan daha yaşandı orada. O yetmiş kişi vardı ya, içlerinden seçilmiş, işe yarar denecek insanların düştüğü imtihana bakın.
Vallahi bunları anlatırken, düşünürken insan hayrette kalıyor ve yoruluyor. Allah'ım diyor, bunları sen özel yaratmışsın sanki. Böyle bir peygamberin derecesini artırmak için bunlar. Başka bir ameli olmasa da bu yüce peygamberin, aha bu sabrı olsa bunlara ulul azım peygamber olmaya değer. Zaten ulul azım peygamberdir. Dediler ki evet biz ses duyduk. Allahu Teala'nın sesini duymak istediler. Vahiy alırken dediler sesi biz de duyalım. Ya Rabbim bunlar beni kabul etmeyecekler. Emeklerim boşa gitmesin. Sen bunlara lütfet. Bir şekilde bunlar da duysunlar. Rabbul Alemin diyor onlara sesi duyurduk. Fakat onlar ne deseler beğenirsiniz değil, beğenilecek bir tarafı yok. Dediler ki biz Allah'ı görmedikten sonra kabul etmeyeceğiz. O yetmiş kişiye Rabbul Alemin diyor orada öyle bir celal tecellisiyle tecelli etti ki üzerlerine bir şimşek indirdi. O yetmiş kişi orada öldü. Bu defa Musa Aleyhisselam, Subhanallah, Subhanallah. Musa Aleyhisselam, Ya Rabbi bunlar benim seçtiğim kimselerdi. Ben bunlarla birlikte geldim. Eğer beraber gitmezsem arkadan kalanlara ne diyeceğim? Bana merhamet et, yardım et deyince Rabbul Alemin ayette de geçiyor. Sizi biz buyuruyor, öldükten sonra tekrar dirilttik. O yetmiş kişi Rabbul Alemin tekrar diriltti. Onlar uyandılar şaşkın şaşkın. Sonra kendilerine geldiler ve Musa Aleyhisselam'la birlikte dönecekler. Döndüler. Musa Aleyhisselam kavminin yanına geldi. Rabbul Alemin'in bakın burada önemli bir durum var. Mevlamız haber verdi ki ey Musa senin kavmin buzağıya tapmaya başladı. Bunu duydu. Ama kimden? Sahibinden. En doğru söz. Ama tepkisi üzüntü kadar oldu. Şimdi dönüp kavminin buzağıya taptığını görünce elindeki tev Tevrat levhalarını diyor görünce yere attı. Alimlerin bazısı bıraktı deniyor. Hadisi şerifte attı ve kırıldı deniyor. Neye göre? Tepkisi değişti. Gördüğüne göre. Duymak ve görmek. Hadis-i şerifte Ahmet bin Hanbel Hazretleri'nin naklettiği hadis-i şerifte Aleme Rahmet Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki duymak, görmek gibi değildir. Bir şeyi, bir haberi sadece işitmek, bir de görmek, tatmak, fark etmek var. Buyuruyor, misal veriyor. Hazreti Musa Rabbul Aleminden kavmin buzağıya taptı haberini duyduğu zaman bir tepki vermedi.
Duydu kaldı. Ama onların buzağıya taptığını gözleriyle görünce vücudundan öyle bir tepki verdi ki o gayret ile elindeki Tevrat levhalarını yerine eline fırlatarak kardeşi Harun'un diyor sakalından tuttu. Celalli bir peygamberdi Hazreti Musa Efendimiz Aleyhisselam. Sakalından çekerek senin yaptığın nedir ey Harun? Sen bunlara niye müsaade ettin? Diye hesap sordu. O zaman <clears throat> Harun Aleyhisselam, ey kardeşimin oğlu, düzeltiyorum, ey annemin oğlu, ey kardeşim, ey annemin oğlu, anne şefkatini kullanıyor. Onu biraz merhamete getirmek, sükunete erdirmek için, ey annemin oğlu, kardeşim demek istiyor, can kardeşim. Ana baba bir kardeşler aslında, annesinin ismini zikretmesi, merhamet et demek. Ana merhametini hatırlatıyor. Dedi ben bunlara söz geçiremedim. Fakat savaşamadım da. Sen dedin ki ıslah et, fesat çıkarma dedin. Ben bunların diyor eğer fiili bir durumla müdahale etseydim, alem fesada gidecekti. Ben bekledim ki dönesin de hükmü sen veresin dedim. Sonra diyor Musa Aleyhisselam sükunet buldu. Gazabı gittiğinde diyor Tevrat levhalarını aldı. Baktı kırılmış. Alemlerin Rabbine yalvardı ki ya Rabbi bunları yani bana sağlam bir şekilde iade buyur. Rabbul Alemin onları yeniledi. Sonra Samiri'nin üzerine gitti. Ey Samiri, senin zorun nedir? Senin derdin nedir? Yaptığın nedir diye Samiri'ye iyi bir sıkıştırarak hesap sordu. Samiri yalan söyleyemedi. Dedi ki bana bu işi nefsim süsledi. Yani böyle yapmak benim hoşuma gitti. Sonra o elçinin de Cebrail Aleyhisselam'ın izinden aldığım o toprağı da bunun içine attım. Hayat toprağı diyor. Cebrail Aleyhisselam'ın atının veya kendisi bastığı yerde o hayat veren bir özellik, bir yeni bir kabiliyet kazandırıyor, bir değişiklik yapıyor. Dedi ki ondan da attım bu buzağın içine, bu da böyle acayip sesler çıkarmaya başladı. Bunlara da dedim ki işte ilahınız budur deyince onlar da uydular. Fitnecinin yaptığına bakın. O fitneci şeytanın diyelim dersini almış. Tam bir şeytan. Ama o şeytanı bırakalım da ibret alacak taraf şu kadar insanın, binlerce insanın bir fitneye, bir şeytana, bir görüntüye Tahlil edecekleri böyle bir sahte şeye hemen evet demeleridir. Bu insan fıtratında kardeşler, hadislerde geçiyor da insan önce Allah Allah, ya bu da nasıl olur acaba? İnkar manasına değil de nasıl olur acaba diye sorduğu şeyler vardır. Mesela ahir zamanda Deccal çıkacaktır. Deccal ayrı bir konu da irtibatını şöyle kuracağız. Deccal güya bulutlar taşıyor, yağmur yağdırıyor, yağmur durduruyor, harika işler yapıyor ve ben ilahım diyor. Buna da diyor bazıları evet sen ilahsın diye uyacaklar. Yani insan örnekleri görmese, yahu bu Deccal'ın başı belli, sonu belli, yüzü belli, gözü belli, şaşı bir adam zaten, çirkin de bir suratı var ama harika işler yapma imtihanı verilmiş, imkanı verilmiş. Ona tabi olacaklar çıkar diyor hadisi şerifte. Demek insanın Deccal hani diyelim biraz daha harika işler gösteriyor. Şu adamın yaptığı, yani adam önündeki kediye taptığına göre eliyle yonttuğu, kendi yontuyor, şekil veriyor, içine bir ruh girdiğini düşünerek ona secde ediyor. Puta taparsa, helvadan yaptığı puta, insan fıtratı helvadan put yapıyor, yolda taşıyor, acıkınca boynunu büküyor, alıyor, yiyor. Başka bir helva yoğuruyor, ondan bir şey. Bu insanın düştüğü, şu şeytanın düşürdüğü zillete bakın. Demek insan böyle düşebilir. Bu buzağıya tapanlar da demek istiyorlar ki böyle bir oyun var. Oyuna biz geldik, siz gelmeyin. E bugün de kardeşler, Subhanallah, o buzağı bitirelim de bugüne öyle gelelim. Musa aleyhisselam buyurdu ki şimdi ben senin ilah dediğine ne yapacağımı bilirim, sen de gör dedi. Buzağı toz etti buyuruyor. Toz edeceğim ve denize atacağım. Milletin gözü önünde o ilah dedikleri şeyi eritti, toza çevirdi, suya attı. İşte sizin ilah dediğiniz şey. Alem duruyor, ilah gitti, alem duruyor. Nasıl bu ilahtır? İşte şöyle böyle ağlama sızlama, aman azap gelmesin diye. Bundan sonra tövbeleri için Allah'ın başka bir emri var. Kendilerini öldürme emri verildi. Bu dinden çıkanların öldürülmesi, irtidat etmesi öldürülmeyi gerektirdi. O ceza ayrıca verilecek. Samiriye'de dendi ki sen öyle bir hastalığa yakalanacaksın ki kimse sana yanaşamayacak. Sen de diyeceksin aman bana yanaşmayın. Böylece helak olacaksın diye Samiri de öyle müzmin ve çirkin bir hastalığa yakalandı. Kimse yanına yanaşamıyordu. O da kimse yanına yanaştırmıyordu. Öylece o da öldü gitti.
Ve ilah dedikleri buzağı da eritilip, toz edilip dağıtıldı. Ama nefisler yine ıslah olmadı. Bundan sonraki insanlığın Musa Aleyhisselam'ın kavmi aynasında insan fıtratının nasıl yansımaları var? Bunları da görmeye devam edeceğiz. Allah'ım rahmetine sığınıyoruz. Cümle arasında bugün geçmişti. Bugün de böyle sahtekarlıkları yapan, adına sanat deyip insanı hakikatten, Rabbinden, dininden, insanlığından uzaklaştıran bir sürü oyunlar vardır. Deccal çeşitleri vardır. Deccal karıştıran, fitneci demek. Böyle göz boyayanlar ilim, bilim, film adına kim ki kulu Rabbinden uzaklaştırıyor, hayat dünyadır öbür tarafı yok diyorsa, hayatı yanlış okutuyorsa, bu baba da olsa, anne de olsa, öğretmen de olsa deccaldır. Yanıltıyor, göz boyuyor. Bunu nefsimiz yapıyor bize, nefsimiz de deccaldır. Deccallık yapıyor. O asıl deccal gelecek ayrı ama deccallık yapıyor. Sanki şeytanlık yapıyor. Çünkü Rabbul Alemin insan şeytanlarından ve cin şeytanlarından bana sığının buyuruyor. Demek onlar çok düzen yapıyorlar. Nefsimiz de onlara uyarsa o da şeytanın çocuğu gibi oluyor, uşağı oluyor. Ya Rabbi, bu düşmanlarla birlikte bu dünyayı yarattın. Ölene kadar devam edecek. Allah'ım biz ölene kadar ve öldükten sonra rahmetine sığınıyoruz. Gençlerimiz, erkeklerimiz, kadınlarımız, devrimizin bu kadar evladı bu fitnelere feda edilmesin ya Rabbi. Bize bir uyanıklık ver. Bizi dirilten, Musa Aleyhisselam gibi sana yönelten, harikalar gösteren, en güzel sıfatlarıyla insanlık örneği veren aşık kullarından, sadıklardan, kutuplardan, dostlardan ayırma bizi ya Rabbi. Onlara layık eyle, onlarla Habibine layık bir ümmet, zatı barine layık bir kul yap ya Rabbi. Allah'ımız yar ve yardımcımız olsun efendim.